Galata Mevlevihanesi'nde piyano çalındı mı? Evet, Abdülbaki Gölpınarlı'nın Mevlana'dan sonra Mevlevilik kitabında şöyle iddia ediliyordu. İstanbul'a ilk gelen piyano Kule Kapısı Mevlevihanesi'nde, yani Galata Mevlevihanesi'nin bir diğer adı, çalınmıştır ki bu piyano bugün şehir belediye müzesi olan Gazanfer Ağa Medresesi'nde teşhir edilmektedir. Ancak piyano adeta bir süs, bir moda kabilinden ve birkaç kere Mevlevi mukabelesinde çalınmış fakat yerleşmemişti diyor. Peki bu iddia gerçekten doğru mu? Galata Mevlevihanesi'nde idarecilik de yapmış olan Yavuz Özdemir'in 2010 yılında hazırladığı yüksek lisans tezinde bu iddia esasında çürütülmüştü. Peki meselenin aslı neydi? Şöyle ifade ediyor. 1941 yılında belediyeye devredilen Galata Mevlevihanesi'nde bir piyano bulunmuştur. İstanbul 4 Nolu Bölge Koruma Kurulu Müdürlüğü arşivinden vaktiyle Muvakkathane binasında bulunan Tepebaşı Karakol Müdürü'nün Merkez Başkomiserliğine yazdığı 05.07.1941 gün ve 1956 sayılı yazıda şöyle diyor. Semahanede metruk bir vaziyette yalnız bir piyano vardır. O da 8-10 sene önce mahalle mümessili olan Halil Hakseven tarafından 35. İlkokul talebelerine ders vermek ve müsamerelerde istifade etmek üzere mektebe hediye edilmiş olduğu yapılan tahkikattan anlaşılmıştır. Yani bu piyanonun hikayesi şuymuş. Galata Mevlevihanesi tekkeler kapatıldıktan sonra karakol, ilkokul gibi çeşitli amaçlarla kullanılırken 1930'lu yıllarda öğrencilere ders vermek amacıyla okula bir piyano hediye edilmiş. Yani Mevlevihanede tekkeler açıkken piyano çalınmamıştı.